Herkese merhabalar. Uzun süredir bir paylaşımda bulunmamıştım. Fakat endeksteki yataya bağlama sebebi ve yatırımcıların da ciddi anlamda panik yapması sebebiyle bu paylaşımı bugün Borsa İstanbul üzerinde yapmaya karar verdim. Bildiğimiz gibi mevduat faizlerinin artışı borsayı olumsuz yönde etkiliyor. Fakat uzun vadede açık konuşmak gerekirse borsada pozitif gidişatın devam edeceğini düşünüyorum. Ancak öncelikle uzun vadeli düşünmek adına bir geçmişe şöyle bakalım. Bakın, Kasım 2021'den itibaren şurayı kırdıktan sonra, yani yaklaşık da bu 1569 seviyesi kırdıktan sonra oluşmuş ve oldukça da iyi çalışmış. Bakın buralarda, yani ne zaman oluyor? İşte Temmuz 2022 ki ondan sonra bir güzel bir rally yapmıştı. Daha sonra bu trendi 4400 seviyesinde Mayıs 2023'te test etti ve devam etti ki Ocak'tan itibaren, Ocak 2023 bakın şurası, buradan Mayıs'a kadar, Haziran'a kadar bir düşüş sergilemişti ve bu trend tekrar burada test edildi ve buradan da tepki alıp yukarıya doğru hareketine devam etti. Şimdi bu trende takip ettiğimizde ve günlük baza baktığımızda hangi tabloyla karşılaşıyoruz? Bir şöyle bir göz atalım. Ekim ayının ortalarından itibaren 8300-8400 seviyesi test edilmişti. Fakat buraya geçemedik ve yaklaşık da Kasım 2023'e kadar, yani Kasım ayının başlarına kadar bir geri çekilmeyi gördük ve bu geri çekilmede burada gördüğümüz gibi 4400, 7420'li seviyelere kadar geldi. Daha sonra bu düşen trendi kırmış olmasına rağmen şurada gördüğümüz gibi yatay bir bantta seyretmeye devam ediyor hala. Hatta şurayı aldığımızda bakın yaklaşık olarak da burası rengini değiştirdim, 8117 seviyesi. Burayı bir türlü geçemedik. Geçemeyince geriye doğru hareket ettik. Şimdi buradaki beklentimiz ne olmalı? Nasıl pozisyon almalıyız? Şöyle bir bakalım. Şurayı da kaldıralım. Biraz daha net olsun. Şimdi bu yatay bantta ilerleyişten sonra şu anda aslına bakarsanız Fibonacci sayısı değil ama medyan seviyesindeyiz. Yani 0.50 seviyesindeyiz. Şimdi burada ilk önce kovalayacağımız yer, yani düşüneceğimiz yer 618 seviyesi, 0.618 seviyesi olmalı ki zaten buraya çok yakınız. Bu da 7613, 7614'lere tekabül ediyor. Eğer bu geriye çekilme daha da derinleşirse o zaman 7474 seviyesini takip etmemiz gerekecektir ki bu da 0.786 seviyesi oluyor Fibonacci'de. Elbette ki buradaki bakın mor çizgide 7421 önemli bir seviye. Daha önceki aşağı yönlü kırılamamış bir seviye. O yüzden 7474 ile 7424 seviyesi önemli. Yani buradan eğer 0618'i de, yani buraya da aşağı yönlü kırarsak buradan ben yukarı yönlü bir tepkiyi açıkçası bekliyorum. İşte o tepkiyi gördükten sonra veya bu tepki tabii ki 0618 seviyesi olan 7613'ten de gelebilir. Bu tepkiyi gördükten ve şurada bir trend oluşumunu, yani kırılmış bir trend oluşumunu gördükten sonra işte o zaman bazı hisseler gerçekten çok iyi fırsat verecek durumlar. O zaman alım yapacağız. Ben bunları da paylaşacağım zaten sonraki videolarda. Fakat orta ve uzun vadede baktığımızda bu turuncu olan haftalık trendin bir şekilde test edileceğini aslına bakarsanız düşünmek lazım. Yani buradan gelip tepki alsa bile yine bu sefer 8125 seviyesi, yani şu seviyeye dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü buranın kırılması gerekiyor. Daha önce burası denendi ve kırılamadı. Dolayısıyla burada biz bazı iniş çıkışları görebilir ve ondan sonra 8125 seviyesini net olarak kırdıktan ve bunun üstüne tutunduktan sonra orta vadede bir rally olabileceğini düşünmeye başlayabiliriz. Ama dediğim gibi genel anlamda 7427 ile 8125 seviyesi arasında bir gidiş geliş mutlaka olacaktır. Dolayısıyla portföylerimizde de hisselerimizi bu seviyeler arasında kar alarak alttan alıp bu seviyeden 8125 seviyesinden bir miktarını vererek, yani kar alarak dediğim gibi değerlendirmemiz mantıklı olacaktır. Önümüzdeki videolarda da özellikle BIST 30 ve BIST 100 endeksinde bulunan bazı hisseler gerçekten çok iyi alım fırsatları veriyor. Çok güzel konumlarda onlarla alakalı paylaşımlarım olacak. Önümüzdeki günlerde endeksle alakalı paylaşımları da devam edecek ve bu grafiği takip etmeye, bu yapıyı takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.